Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar Arkin Cinar'ın dünyasına hoş geldiniz. Arkin Cinar bugün de ayrıyetten bir sürpriz yapıyoruz. Benden çoktan beri istediği, sessizce konuşuyorum bilmiyor çünkü yine her zamanki gibi. Benden çoktan beri istediği bir çadır vardı. Bugün denemek için gözlüğümü çıkartayım bu arada arkadaşlar, çok parlıyor ya. Benden istediği o çadırı ben bugün şokta gördüm. Ve şoktan böyle ucuz yollu bir çadır aldık. Bakalım kendisine şimdi takdim edeceğim. Aynı zamanda da kuracağız onu. Beraber kuralım. Bu arada bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteklemeye devam ederseniz, böyle like'lar atarsanız, abone olursanız çok seviniriz. Şimdi gidiyoruz, görüyoruz. Sonra görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Arkin Cinar ne yapıyorsun?
İyiyim.
Oyun mu oynuyorsun?
<laughs> Çizgi film izliyorum.
İyi yapıyorsun.
Arkin Cinar, sen benden ne istemiştin babacığım?
Çadır.
Çadır mı istemiştin?
Evet.
Ben galiba bir tane buldum.
Hadi çadırı.
Evet, Hot Wheels çadırı geliyor.
Şimdi onu kuracağız.
Dananana. Kuralım mı beraber babacığım? He? Evet, arkadaşlara da merhaba diyelim mi be?
Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar diye soralım.
İyi.
Sana <laughs> sormadım ki. <laughs>
<laughs> Nasılsınız arkadaşlar?
Evet, bizi beğenmeye devam edin.
Evet.
Ve ne yapmaları lazımmış?
Bence like olsun.
Like olsun. Bence de like olsun. Bunu şimdi açalım mı babacığım? Arkadaşlara bir gösterelim mi? Bu nasıl bir şeymiş? Arkadaşlar bunu şoktan alabilirsiniz. Çok ucuz bir maliyeti var. Ben başka yerlere de baktım. Biraz daha pahalı. Ama bizi idare eder diye düşünerek aldım. Arkin Cinar çünkü çok istiyordu bunu. Hemen bakalım, açalım o zaman.
Evet. Bak burada da Hot Wheels var baba.
Evet, hemen burada da Hot Wheels'ı var.
Öyle bu resim.
Evet, açıyorum. Açıyorum. Böyle.
O çadırı çıktı.
Aa, güzel. Burada çubukları var arkadaşlar. Bu çubuklarını şimdi beraber Arkin Cinar'la yapacağız.
Aa, burada da bunları var.
Evet, köşeleri.
Baba bu da çadırı.
Evet. Çadırını daha açma bence. Ha, kılavuzumuz da çıkıyor içinden arkadaşlar.
Neden? Neden? Neden çadırını aç?
Gayet de iyi yani.
Neden?
Söyleyebilirim. İlk başta çünkü bu ayaklarını kuracağız babacığım.
Bence de yok. Baktım yine de ya.
Tamam, şimdilik bu dursun. Bir ayaklarını kuralım.
Bence de.
Bana yardım eder misin?
Yardım ederim tabii.
Tamam.
Ne Allah ne yaptın baba?
Allah. Dur bakalım bu.
Herhalde çok sert açmışlar ya.
Evet, bu çatısının ki bu da
Baba baksana kılıç gibi.
kılıç gibi. Evet. Bakalım bunu şimdi kuracağız arkadaşlar.
Bir de et gibi.
Ne gibi?
Et gibi.
Allah. Dur bakalım.
Baba hatırlıyor musun? Bir tane paylanço böyle yapıyordu. Ne oldu birader, çubuğum mu gitti? Patladı mı kafana diyordu.
Kim yapıyordu onu?
Paylanço.
Paylanço. Tamam. Dur bakalım şimdi hangilerini alıyoruz?
Paylanço.
Uzunları, kısaları ha. Dur bakalım burada iki tane şimdi uzun alacağız galiba.
Arkadaşlar bir de like.
Arkin Cinar'ın böyle bir yeni bir çadırı var.
Evet.
<laughs> Evet. Arkin Cinar büyük mü?
Büyük.
Oo, bayağı büyükmüş içi ya. Ayakta durabiliyor musun sen içinde?
Görebiliyorum.
Dur bakayım. Biraz durabiliyorsun.
Evet.
Ama yeterli. Oynamak için süper. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Böyle videoların gelmesinin devamı istiyorsanız
Bence siz arkadaşlar like atın.
Like atın. Bir de abone olun, değil mi?
Like.
Abone olsunlar mı?
Evet.
Evet.
Sizden arkadaşlar süper bir abone bekliyorum.
Evet. Arkadaşlar bizlere bugüne kadar destek verdiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz bundan dolayı.
Evet.
Böyle videoların gelmesi için elimizden geleni devam etmeye çalışacağız.
Evet.
Bir dahaki videomuzda oyun videosu yine yapacağız. Bugün bir çadır videosu yaptık. Çadırımızı aldık. Çadırımızı kurduk. Çay içeceğim o zaman, tamam mı?
Evet.
Hadi gel. O zaman arkadaşlara bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Bay bay.